Merhaba arkadaşlar. Bugün Traffic Rider'in kaçıncı bölümü ben de, ben de bilmiyorum. Gerçekten bu motoru aldım dün ve on dört bin oyun doları kazandım arkadaşlar. Ve on birinci seviye oldum. yirmi üç altın da kazandım. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Bir sonraki motor bu arkadaşlar. Ve oyuna kan efekti ekledim. Nasıl ekledin derseniz ayarlara girdim. Gelişmişe ve buradan bakın kan efekti. Değerlerini de ellemedim. Ve arkadaşlar bir oyuna girdiğimde direkt ön kaldırma açıldı. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Ama kolay oldu ha. Ve rekorumuz otuz beş bin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada az önce on yedi tane araç solladım. Ben de bilmiyorum nasıl yapıyorum bunları. Bu oyunda reklam çok arkadaşlar. Ama yine de idare ediyor yani. Bu seriden sonra bir tane oyun buldum. Onu size söylemeyeceğim. Sürpriz olsun ama bu Mobiles'ın kutusu bildiğiniz üzere kalktı mı? Arkadaşlar video durduruluyor. Çarptım bu arada. Durduruluyor. O zaman da video olmuyor. Yani bir deneyeceğim. Mesela arkadaşlar ben Brawl Stars videosu çekerken Mobiles'ın kutusu şey olmuştu, kapanmıştı. O yüzden o oyunda da kapanırsa o videoyu çekemem. Yani o seriyi çekemem.
Nasıl ön kaldırılıyor derseniz arkadaşlar, bu kutucuk oluyor böyle yavaş yavaş. Sonra bak mesela doldu, mor oldu. Buna bastım, basılı tutuyorum, ön kaldırıyor arkadaşlar. Ah be. Yani bayağı bir ilerledik. Anlayacağınız üzere bu oyunda biraz geliştim. bir, iki, üç. Bu arada arkadaşlar bu motor aslında yüz altmış basıyor ama ben geliştirdim, yüz altmış dört basıyor artık. Geliştirince daha hızlı oluyor arkadaşlar. Daha hızlı gidiyor. Mesela freni de gen- geliştirebiliyorsunuz. Söyleyemedim. Dur bir parama bakacağım. on beş bin. Bir sonraki motor otuz bin arkadaşlar. Biraz pahalı. Ama ondan sonra benlik motor geliyor. Benlik bir motor bu. Şuna baksanıza be ya. C B R iki yüz elli R'a benziyor arkadaşlar ama Ş- nasıl oku bilmiyorum. C B Z iki yüz elli Y. Yine güzel isim yani. Bu motora mor yakışmıyor, o yüzden bunu da yapacağım. Bundan sonra bu motor var arkadaşlar. Bu motorun şu direksiyon yerleri çok değişik. Çok karışık. Ondan sonra bu motor var. Bu motor var. Bundan sonra evet. Bu da güzel. Biraz Yunus polislik. Bundan sonra bu var. Ben bu motoru alamadan silmiştim oyunu arkadaşlar. Çünkü biraz pahalı yüz bin ama bundan iki yüz beklerim ben yani. O yağmur. Ama adam bayağı bir arayı kapattı ama ya. Biraz hızlı gider o araçta yani, tırdan daha yavaş olacak değil ya. Nefesim bitti. Çok hızlı hızlanmıyor mu ya? Ama ya neden dönüyorsun yani? Bunu bir amacı ne yani? Dönmem mi gerekiyor ya? Dönmezsen ölürsün ya.
Bakın arkadaşlar, oyunun gerçekçi olmayan tarafı ne biliyor musunuz? Bak şimdi motor yüz altmış dört gidiyor. Bunu ön kaldırılır mı? Kaldırılmaz ama bu oyunda kaldırılıyor bakın. Gördünüz mü? Biraz değişik. Olsun, oyun yani. Gerçek hayat gibi olacak değil ya. Öyle olsa dört yüz megabaytı geçer, o zaman da derim yani. Oha derim. Bakın şimdi sese. Durun bir dakika. Dolsun bir ön kaldırma şeysimiz. Ama olmadı ya. Dur bir dakika, bir bakacağım paramıza. on altı bin. Bu videoda bir, bir bin daha kazanırız arkadaşlar. Sonra kapatırım. Dur bir kariyeri geçelim. Bunu oynayalım. Böyle bunu tekrar ede ede arkadaşlar daha fazla para kazanacağız. Bu taktiği siz de yapabilirsiniz. Ama motorunuzun seviyeye uygun olması gerekiyor.
Doğru zamanda ön kaldırmanız önemli arkadaşlar. Mesela ben az önce doğru zamanda indirmedim. Böyle yedik ayvayı. Gördünüz mü? Ben şimdi bir altın vereceğim ama vermek istemiyorum. Geçti zaten. Tekrar oyna diyeceğim. Bu motoru anca otuz binlik şeyle yapabiliriz. Bu görevi anca otuz binlik motorla yapabiliriz. Ama olmadı ya. Bundan sonraki görevi yapacağım. Durun bir dakika. Bir sonraki görev daha kolay. Bu görev daha kolay. Bu görev geçersek bonus ödülü de kapatırız diyecektim ama yok. Öf ya.
Döndüm ama ya. Hadi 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 hadi. Bir saniye daha verseniz. Durun, tekrar yapacağım.
Alo. Evet. Merhabalar. Ee, kızım yarın
Tekrar yapacağım.
Ee, yeni kaydımız dolayısıyla. Ön kaydımızın tertemiz. E, şifresini aldık. Yapacağız da ben bir şey danışmak istedim. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın. Ee, şimdi Yaren'in zaten yüzde yetmiş beş sanırım destek doğuyor. Ee, ilk beş ay haftaları için. Ee, bizim özel bir bölümümüz var. Var da onunla ilgili konuşmak istemiştim sizinle. Ben kanser hastasıyım. Sağlıklı olmuyorum. Aynı zamanda tedavi için ben çok şükür engelli şeyim çıktı. Ben size bir şekilde yani rahatsız etmek istemedim ama böyle bir galiba hani yarın doğum girerken de ben biraz fazla bilgi almak istiyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Hepinize görüşürüz. Yorumları en sevdiğiniz emojiyi atmayı unutmayın. Bye. Dur bir dakika kapatayım.